Londra'nın en ünlü müzesi Tate Modern'daki faciayı anlatacağım. Facia diyorum çünkü sonu benim için hüsranla bitti. Gördüğünüz yer giriş. Güzel ve büyük bir girişi vardı. Zaten yokuş aşağı iniyorsunuz. Niye bilmiyorum. Bu gördüğünüz alanda bir planlamacı var ve planlamacıya soruyorsunuz. Nereye gidebilirim? Para ödeyip ödemek istemediğinizi söylüyorsunuz. Sizi ona göre yönlendiriyorlar. Çünkü 10 katlı bir bina ve 10 katında da müzeler var. Galeriler var. Görmüş olduğunuz gibi ben şu an bu ücretsiz olan galerileri geziyorum. Para ödemek istemedim çünkü çok ilgimi çeken bir yer değil. Ben daha çok 10. katı yani Londra manzarası için gelmiştim. Böyle güzel manzaraların olduğu yerlerde de galeriler vardı. İlgisini çeken insanlar için güzel olabilir ama bir yerden sonra beni baydı. Çünkü dediğim gibi çok fazla ilgimi çekemedi. Burada bir materyal müzesine giriyorum. Ne olduğunu bilmediğim için etrafa bakıyorum ve buradan da çıkıyorum ve görmüş olduğunuz gibi asansörde bekliyorum. En üst kata çıkmak için çok uzun bir sıra bekledik. Hafta sonu olmamasına rağmen çok kalabalıktı ve en üst kata çıkıyorum ve hüsran tam olarak burada başlıyor. Çünkü hava koşullarından dolayı balkonu kapatmışlar. Yani bu müzeye gelme sebebimiz zaten biraz daha Londra manzarasını tepeden görmekti ama buradan görebildiğim kadar görüyorum. Bu kuleden ta buraya kadar yürümüşüm diye aradaki uzaklığı çekiyorum. Burada bir kafe restoran alanı vardı. Aslında içeride oturmak da iyi olabilirdi ama çok havasızdı. O yüzden benden geçer not alamadı. Yine de iyi.